Merhaba arkadaşlar. Çatalca Dağyenice Köyü'nde bahçemizdeyiz. Bugün çileklerimizi çoğaltacağız. Daha önce e, Ekim'inde bakın gördüğünüz gibi çilekliğimiz. Ekim'inde videosunu çektim, sizlerle paylaştım. E, Haziran'ın e, yirmisindeyiz. Çileklerimiz yavrulamaya başladı arkadaşlar. Dal atmaya başladı. Şimdi biz de onlardan çileklerimizi çoğaltacağız. Yapmanız gereken şu arkadaşlar. Bakın ben önceden toprağımı hazırladım. Anne karnındaki yavru gibi arkadaşlar. Bakın dal atmış. Buradan yaprak vermiş. Buradan yaprak vermiş. Ee, şurada bir tanesi daha netti. Bakın yaprak vermiş ve buradan da kök yapmış arkadaşlar. Yaprak verdiği yerden toprağı gördüğü anda kök yapar ve toprağa bağlanır. Böylece yeni bir çilek fideniz olur arkadaşlar. Ben saksımı alıyorum. Bakın bu birinci, bu ikinci. İçine önceden toprağımı hazırladım. Yaprak açan noktasını toprağa değdiriyorum. Köklenene kadar da oradan çıkmasın diye bir ağırlık koyuyorum arkadaşlar. Bu ağırlığı siz istediğiniz şekilde koyabilirsiniz. Bakalım başka. Evet bakın burada da var. Bir tane de buraya hazırladım. Bakar mısınız? Çok güzel. Toprağa değdiriyorum. Üstüne bir ağırlık koydum arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada da var. Bakar mısınız? Anne karnında bebeğin beslenmesi gibi arkadaşlar. Bu kordon bağıyla, bu bağla bunu besliyor. Ana çileğimiz. Bunu saksımın içine yerleştiriyorum. Ve kök salana kadar buradan oynamaması için bir tane de ağırlık koyuyorum. Yine devam ediyorum. Bakın aynı şekilde burada da var. Şu iri olanı alacağım arkadaşlar. Ve oynamaması için ağırlığımı koyuyorum. Burada bir tane yaptım ben. Buna bir tane ağırlık bırakalım. Evet. Bu e, buna kök salacaktır arkadaşlar. Yine burada da var iki tane. Ve bir taraftan da çileğimiz meyve vermeye devam ediyor. Bakar mısınız?
Yine aynı şekilde bakın. Yine bir tane ağırlık bırakıyoruz. Bakalım. Evet, burada çok güzel bir tane var. Yine bunu saksımın içine koydum. Ve ağırlığımı bıraktım üstüne. Yine aynı şekilde. Bakar mısın? Bunda iki tane. İkisi de birden ağırlığımı bırakıyorum arkadaşlar. Bunu e, yalnız şuna dikkat etmeniz lazım. E, aynı çilekten çok sayıda almayın arkadaşlar. E, dolayısıyla bütün gücünü bu dallara beslemeye verecektir. E, ve çilek yapması zorlaşacaktır ya da az çilek yapacaktır. E, onun için çok da fazla almayın. Bakalım nerede var? Evet, burada iki tane var. Bunları da yaptım ben. Yine aynı şekilde ağırlık koydum. Şimdi bunu yaptık arkadaşlar. Her ana her ana çilekten bakar mısınız? Çilek vermeye devam ediyor. Her ana çilekten bir ya da iki tane almanızı öneriyorum. Peki diğerlerini ne yapacaksınız? Çileğinizin aynı zamanda çilek vermesini istiyorsanız bakın makasla kesiyorum arkadaşlar. Bir tane aldım, diğerini kesiyorum. Yine aynı şekilde kalıyor. Bir tane aldım. Şurada bir tane çıkan var. Bunu kesiyorum. Bundan bir tane aldım. Devam ediyoruz. Bunu daha sonra alacağım arkadaşlar. Şu anda kabım yok. Buradan bir tane aldım. Şunların tamamını kesiyorum arkadaşlar. Bakın. Bunları atıyorum. Yine bundan şu yandan giden vardı bir tane. Onu alıyorum. Bir tane aldım. Bundan yine kesiyorum. Yine buraya geldiğimizde aynı şekilde bunları kesiyoruz arkadaşlar. Bunları kesmezseniz e, bu çileği yormaya, enerjisini buraya vermeye devam edecektir. Bunlardan da bakın arkadaşlar, bunlardan fide yapabilirsiniz. Çileklerinizi çoğaltabilirsiniz.
Şimdi ben ihtiyacım kadar olanını aldım. Bakın fazlasını kesiyorum arkadaşlar. Bunları ki çileğim meyve versin. Çileklerim yedi veren arkadaşlar. Ee, Eylül, Ekim ayı sonlarına, Kasım ayına kadar, yani kış soğukları çıkana kadar çilek vermeye devam ediyorlar. Bu temizleme işlemini ara ara yapmanız lazım. Evet arkadaşlar, çileklerimizi çoğaltma işlemini yaptık. Tabii şimdi yapmamız gereken önemli bir iş daha var. Şimdi komşumuz Ahmet abi de burada, o güzel çilek suladığını duydum ben. Ahmet abi, yeşil sulukta suyumuz var. Ondan bu çok önemli arkadaşlar. Düzenli olarak da tabii sulamanız lazım. Saksılarımızı suluyoruz. Tamam. Tamam. Biraz daha fazla verebiliriz. Evet arkadaşlar, bu sulama işlemini e, düzenli olarak yapmalısınız. Çileklerimiz toprağa sabitlenip kök vermeye başlayıp buradan besin almaya başladığında, evet arkadaşlar, çileklerimizi çoğaltma işlemini yaptık. Yan dallardan e, gelen köklenme noktalarını saksımıza aldık. Sulamasını yapacağım. Köklenme başladıktan sonra da bu arabağı kesip saksımı daha uygun bir yere, daha sonra da çileğimi ana ekim noktasına taşıyacağım arkadaşlar. Kanalıma misafir olduğunuz için, bu amatör çalışmayı benimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Konuyla ilgili bilgisi olan arkadaşlar ya da sorusu olan arkadaşlar videomun altına yazabilir. Benimle paylaşabilir arkadaşlar. Bu tür çalışmalarımı izlemek, takip etmek isteyenler de kanalıma abone olabilir.
Şu an öğle saatleri. Ee, Haziran'ın da sonları arkadaşlar. Hava çok sıcak. Ee, genelde bu tür çalışmaları e, sabah serinliklerinde ya da akşam serinliklerinde yapmakta fayda var. Hem rahat çalışmamız için e, hem de bitkilerin e, daha sağlıklı tutunabilmesi, direncinin artmış olması için arkadaşlar. Hava güzel, manzara güzel. Bahçe işleri biraz yorucu ama inanın gerçekten çok keyifli arkadaşlar. Görüşmek